Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, çok kolay bir saç bandı modeli yapacağız. Bunun için şöyle bir ipe, orta kalınlıkta şöyle de bir saç lastiğine ihtiyacımız var. Şöyle üç buçuk numarada bir tığa ihtiyacımız var arkadaşlar. Benim tığımın bu tarafı üç buçuk, bu tarafı üç numara. Ben üç buçuk olan tarafını kullanacağım. Hadi şimdi birlikte başlayalım. Hemen şöyle bir zincir çekerek modelime başlıyorum. Tığımı lastikten geçirip bir, iki, üç zincir çektim. Tepeye bir aldım. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Bu tepedeki ile birlikte dört tane olmuş oldu. Bir zincir çektim. Tekrar buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir zincir çektim. Bakın şöyle. Bir tane daha. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir aldım. Buraya tek olarak bunu battım. Tıpkı şu baştaki gibi. bir, iki, üç, dört tane oluşum elde ettim. Şimdi üç zincirim var. Arkasını çevirdim. Tepeye bir aldım. Önce şuraya bir, iki kez battım. Şöyle önce iki, sonra iki çıkardım. Bir zincir çektim. Tepeye bir aldım. Şu araya batacağım şimdi de. bir, iki. Önce ikisini tığımdan çıkardım. Sonra geri kalan ikisini tığımdan çıkardım bu şekilde. Devam ediyorum. Tekrar tepeye bir aldım. Şimdi şuraya atlayacağım arkadaşlar. Zincir çekmiyorum. Önce bir ilmek aldım. Sonra iki ilmek aldım. Şöyle tığımdan çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepeye bir alıyorum.
Önce bir, sonra iki, şu şekilde tığımdan çıkardım. Tepeye bir aldım. Atladım buraya. Önce bir, sonra iki ip çıkardım. Arada bir zincirim var. Tekrar tepeye aldım. Buraya atladım. Bir, iki, bir zincirim var. Tekrar geri geldim. Tepeye bir aldım ve şuradaki üçlü zincirim içerisinden geçirip şöyle bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Arkasını çevirdim. Tepeye bir aldım. Bakın şurada bir tane zincir çekmiştim. Onun içine battım. üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum arasında. üç tane trabzan yapıyorum, ikili trabzan. Bir zincir. üç tane ikili trabzan, bir zincir. Tekrar bir zincirimi çekip şu köşedeki zincirime batıp trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim, arkasını çevirdim. Tepeye bir aldım. Hemen buraya değil, şuraya atladım. Önce bir, sonra iki tane ip çıkardım. Bu şekilde iki tane kalıyor ve zincir çekiyorum. Tekrar bu tarafa geldim. Önce bir, sonra iki, tığımdan önce ikisini, sonra kalan ikisini çevirdim. Çıkardım pardon. Araya bir zincir, şu yana, araya bir zincir, şuraya.
Bakın. Bu şekilde modelim oluşuyor. Yine aynı işlemi yapıp sona gelmiş oldum. Arada bir zincirim var. Tekrar buraya iniyorum. Tepeye bir alıp köşedeki zincire batıp ikili trabzan yapıyorum. üç zincirle arkasını çevirdim ve de yine aynı işleme devam ediyorum. Bu aynı noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Model bu şekilde devam ediyor. Ben biraz büyütüp geleyim. Arkadaşlar siz bunu dilediğiniz uzunlukta büyütebilirsiniz. Şöyle. Ben size şimdi birleştirmesini de göstereceğim lastiğe. Bu yüzü de bu şekilde oluyor. Evet, benim için şimdi bu kadar yeterli. üç zincir çekiyorum. Şöyle şuraya birleştirmesini göstereceğim. Siz dilediğiniz uzunlukta bunu uzatabilirsiniz. Şöyle bunu buraya kaydırmayla bağladım. Tepeye bir aldım. Yine hemen aynı olayı yapıyorum. Şöyle o zincirin arasına gireceğim. İki trabzan yaptım. Lastiğime kaydırmayla bağladım. Tepeye bir aldım. Aynı yere girdim. İki trabzan yaptım. Kaydırmayla bağladım. Tepeye bir aldım. Aynı yere girdim. İki trabzan yaptım. Kaydırmayla bağladım. Tepeye bir aldım. Aynı yere batıyorum ve lastiğe kaydırmayla bağlıyorum. Her bir trabzanda lastiğimize geçip kaydırmayla bağlıyoruz.
Sonuncuyu da yine bakın şöyle bir, iki, üç, dört tane yaptıktan sonra sonuncuyu da yine köşeme batıyorum ve lastiğime kaydırmayla bağlıyorum. Şöyle şurayı göstereceğim bakın. Siz bunu dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şöyle çok güzel bir saç bandı elde etmiş olursunuz. Dilerseniz bu tarafını da çevirebilirsiniz. Bu taraftan hiç anlaşılmıyor bağlantı yeri. Dilediğiniz büyüklükte örebilirsiniz dediğim gibi. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.